Bir dakikada atlet dikiyoruz. yüz seksen beş santimlik kumaşımı ikiye katlıyorum. Bir daha ikiye katlıyorum. Toplamda sekiz kat elde etmiş oluyorum. yirmi bir santim belirliyorum. Ölçü alıyorum ve toplam elli beş santim olan boyundan tekrar ölçü alıyorum yirmi bir santimlik. Orta kısmında on dokuz santim ölçü alıp yan kısımlara kavislik vermiş oluyorum böylece. Sonra yukarıdan aşağıya iki buçuk santimlik tekrar bir ölçü alıyorum. Önce ortadan sonra baş kısımdan alıyorum ve oval olacak şekilde burayı da çiziyorum. Sonrasında da kesiyorum ve yan kısmında kesimini yapıyorum. Aslında atletin bir bölümü oluşmuş oldu. Şimdi iki arka parçayı ayıracağım. İki ön parçayı önüme alıp iki santimlik daha aşağıya düşeceğim ve bu kısımdan kesiyorum. Artık elimde iki ön, iki de arka parça olmuş oldu. Dikimi ise bir sonraki videoda.